Delta Motovlog'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bana o çok sorduğunuz 125 cc'lik bir motor alacağım. Bu yeni çıkan yasayla beraber hani bu B ehliyeti 125 cc kullanabiliyor ya. Hangi motoru almalıyım abi? Ne tavsiye edersin? Raider 125 nasıl soruların hepsine cevap vereceğiz arkadaşlar. Karşınızda son dönemde 125 cc sınıfında en çok tutulan ve benim gözüme çok çarpan bir model olan tvs raider 125. Bu modeli daha önce bir ufak bir değinmiştim. Hatta bu motor bizim Cuma'nın motoru. O da kameranın arkasında şu anda. Bu motoru ben bayiden alıp gelmiştim değil mi Cuma, senin motorunu? Ben bayiden çıkarıp getirmiştim. Yani ilk süren kişi benim, sağ olsun Cuma bize bu lütfu bahşetti. O yüzden açıkçası beni çok şaşırtmıştı ilk sürdüğümde. Çünkü 125 cc'lerde bizim genelde bu sınıfta bir şeyimiz olur. Hani bir ön yargımız olurdu bu modellere karşı. Ama tvs gerçekten kendini çok geliştirmiş. Ben çok tvs kullanmış birisi değilim. TVS'nin belki de kullandığım ilk modellerinden biri. Çok hoşuma gitmişti o videoda. O da işte kartlarda falan ben atarım. Şimdi sağdan soldan o çıkar. Tıklayıp izleyebilirsiniz ilk sürüş hissiyatı olarak. Şimdi gelin sizlerle beraber hemen motoru şöyle bir inceleyelim. Öncelikle tasarımla başlamak istiyorum ben her zamanki gibi. Tasarımı benim hoşuma gidiyor. Çok tatlı bir tasarım var. Özellikle ön farları falan çok hoş duruyor. LED far kullanmışlar zaten. Her tarafında LED kullanmışlar. Cuma bu arada benim unuttuğum sinyaller falan LED değil herhalde. Aynen. Böyle takıldığım ya da yanlış söylediğim yer olursa beni uyar, tamam mı? Sıkıntı yok. Biz doğalız. Buraları kesmiyoruz genelde. Arkadan gelen geçen var lan. Yok değil mi? Tamam. Bir videomuzda arkadan kayıkla bir dayı geçti de o geldi aklıma yine burada çekerken. Sinyallerde ampul kullanmışlar. Eksilere bunu ekleyebiliriz ama genel hakimiyle ön ve arka stop farlarda LED kullanmışlar ve gündüz LED'leri çok hoş duruyor. Cuma siyahını tercih etti ama ben sarısını daha çok beğeniyorum. Hatta Cuma'ya dedim oğlum bak sarısını al falan filan dedim ama kendisi siyah rengi daha çok sevdiği için zevkler ve renkler tartışılmaz. Siyah rengini aldı. Sarısını ben genelde bal arısına benzetiyorum. Biraz arı gibi duruyor. O yüzden böyle bayan arkadaşlara kırmızısı da var değil mi Cuma bunun? Bir sarısı bir kırmızısı. Bir de mavisi var. Mor mavi renkli bir değişik var. Çok renk seçeneği de fazla olan bir motosiklet. Yaklaşık 4-5 tane renk seçeneği var. O renkleri bayan arkadaşlara daha çok tavsiye ederim. Genel olarak depoya falan da kaslı yapmışlar. Bu tvs zaten depo konusunda oldukça hoş depolar tasarlıyor. Bu tvs RTR 200 serisinde de çok değişik güzel depolar tasarlıyorlardı. Bunda da yine aynı şekilde güzel bir depo, yanına bir koruma demiri koymuşlar. Cuma buraya bir ekstra karbon detay eklemiş egzozu ki çok güzel olmuş, hoş durmuş açıkçası ve sarı jant şeritleriyle beraber motora biraz renk katmış. O da benim kafada. Tek renk sevmiyor. Biraz motora çift renk olsun istiyor. Onun haricinde tasarım olarak değineceğimiz bir şey yok. Eksilerde bir ampulleri, hani sinyalleri de led yaparlarsa çok iyi olur. Belki yeni modelle yapabilirler bu arada. Bir de şu arka maşa, rahmetli Barkın abi, altın elbiseli adam. Buradan rahmetle anıyorum kendisini. Bu maşalara çok takılırdı. Balkon demiri maşa derdi. Burada bir balkon demiri maşa kullanmışlar. Tasarım olarak bir de ona eksi ekleyebiliriz ama tabii ki bu bir başlangıç motosikleti ve 125 cc'de bunlar göz ardı edilebilir. Ardından gelelim motor bloğuna. 125 cc'lik tek silindirli hava soğutmalı ve enjeksiyonlu bir motor bloğu var. Sınıfının en hızlısı olduğunu iddia ediyor. tvs sitesinde de web sitesinde de bunu söylüyor. 11,5 beygir güç üretiyor ve 11,2 Nm'de tork üretiyor. Gidişini ben çok beğendim açıkçası. Bu kadrana falan değineceğiz. Kadranda Cuma 122 gördün değil mi?
Sen en fazla top speed'de kaç kilo? 1250 kilometre değil mi abim şu anda? Tamam, şu ledleri yansın da ledlerini de görsün takipçilerimiz. 1251 kilometre. Bu arada artar, merak etme. Hani bu 2000-3000 kilometreye geldiğinde bu motosikletin performansı daha da artar. Hani o 120-230'lara çıkar ve şuna değinmek lazım. Evet, kadranda 122 görüyorsun ama GPS hızı ne? Çünkü bazı motosikletlerde, Çin malı motosikletlerde arkadaşlar 122 kadranda oluyor böyle ama motosiklet 100 ile gidiyor ya da 150 görüyorlar kadranda ama GPS top speed'i, GPS hızı 110, 115, 120, yani sapmalar fazla oluyor. O yüzden bunu bir GPS'e göre değerlendirmek lazım. Bunun temel en çok rakiplerinden birisi Mondial Drift. Bir drift ayarlarsak ikisini bir kıyaslama videosu da çekeceğiz. Driftle çok kıyaslanıyor ama benim gördüğüm drift'i geçiyor bu arada 125cc sınıfında performans olarak. Drift'in üzerine bir performansı var. O yüzden motor bloğu yeni başlayacak arkadaşları tatmin eder. Ona net bir şekilde söyleyeyim size. Bu ivmelenmesi falan benim hoşuma gitti ve 120 kilogram bir ağırlığı var. Yani gayet hafif bir motosiklet. Kontrolü çok kolay. 785 mm bir sele yüksekliği var. Hatta şöyle üzerine oturayım, oturuş pozisyonunu göstereyim. Şu ayaklığımızı kapatalım. Yani benim boyum 1.83 zaten, benim zorlanmamam lazım ama hani 785 milim o kadar rahatım ki yani şu anda ayaklarımı açıyorum, o halde her türlü yere değiyor. Yani kısa boylu arkadaşlar ve kadın motosiklet sürücüleri de rahat rahat bu motosikleti kullanabilir. Oturuş pozisyonu da oldukça rahat. Mesela topukla kalça hizası hemen hemen birbirine yakın. Yani kesinlikle sizi zorlamayacak bir oturuş pozisyonu var. O 120 kilo hafiflik var ya, aşırı güzel ya. Böyle çok kıvrak bir motosiklet. Blok küçük ama hafif olduğundan dolayı ivmelenmesi gayet güzel makinenin. Yani yeni başlayacak adama, bu video zaten yeni başlayacak adama hitap eden bir video olduğu için öyle değerlendireceğim ben. Gayet yeterli arkadaşlar. Tasarımda mesela şu aynaları da ekleyelim. Üçgen bir ayna kullanmışlar. Aynanın şeyini çok beğendim ben. Bir, titreşim yok aynada. İki, büyük bir ayna koymuşlar. Şimdi ben Dominar'dan buna bindim. Direkt aynalardaki o büyüklüğü hissettim ya. Ayna bana daha iyi gösteriyor geldi. Arkayı kör nokta olayını çok daha aza indirmişler. Yeni başlayacak adamlar için sürüş güvenliği de önemli olduğu için bu aynaları ben çok beğendim. Blokta şuna değinelim. Titreşim demiştik ya. Titreşim olayını çok güzel halletmişler. Yani TVS'nin bu eski RTR 200'ler, 150'ler falan titreşimiyle ünlüydü. Bu motosiklette titreşim yok denecek kadar az. Yani 7500 devirden sonra falan böyle hafif hafif hissediyorsun. Öyle eskiden böyle üzerinde çişini tutamama muhabbetleri falan yok motosiklette. Gayet rahat. Yani uzun yola da gidersiniz bu arada. Hani motosikleti koy 110'la sabit uzun yola gidersin. Bir problem yaşayacağını zannetmiyorum. Zaten tvs, Bajaj, bu Hindistanlı kardeşler bu Hero blok olayını yüksek sıcaklıklara dayanıklı yapıyorlar, sağlam yapıyorlar. Ardından süspansiyonlara gelelim. Önde teleskopik bir süspansiyon kullanmışlar. Arkada ise monoşok bir süspansiyon kullanmışlar. Bu monoşoku sevdim. Genelde burada çift gazlı süspansiyon kullanırlardı bu sınıfta. Drift'te galiba çift gazlı süspansiyon mu vardı? Güzel olmuş yani, biraz sportluk katmak istemişler modele. Hoşuma gitti ve şu Selesinin bu yumuşak olması, arka selenin de yumuşak ve kocaman bir sele. Gerçekten yani Dominar'ın öndeki selesi, benim oturduğum sele falan bu kadardır yani. Artçı içinde kocaman böyle büyük totoşlu artçılar alabilirsiniz arkaya, bir problem yaşamazsınız yani. Hani kuru götüm var, götüm ağrıyor falan selede öyle bir sıkıntı yaşamazsın. Gayet etli ve yumuşak bir sele kullanmışlar. Belki titreşimi bu yüzden çok daha az hissediyor olabiliriz. Süspansiyon ve seleden sonra nereye geçelim? Frenlere geçelim. Önde tek disk, arkada ise kampana kullanmışlar. Bu arada eksilerden bir tanesi maalesef ABS yok. Keşke ABS olsaymış çünkü ben yeni başlayacak arkadaşlara ABS'yi kesinlikle öneriyorum. Zaten Cuma'ya da özellikle bunu söylemiştim. Hani ABS'li bir model alabiliyorsan ABS'li bir model al demiştim. İşte Bajaj NS 125 var mesela ama fiyatı biraz yüksek geldiği için mecburen bu modeli almak zorunda kalmıştı. Ama şöyle bir şart koyduk buna da. ABS olmasa bile alır almaz lastiklerini değiştir dedim ve Cuma sağ olsun bizi adamdan saydı ve lastikleri değiştirdi. Hemen gitti lastikleri Anlas değil mi kardeşim benim? Capra mıydı bunlar? Anlas neydi la bu? MB34. Nasıl lastikler bu arada? Tutuyor değil mi? O eski lastiklerden farkını anlıyorsun değil mi takınca? Sattın değil mi? Yani Anlas'a geçince, yumuşak hamurlu lastiğe geçince bu frenleme, tutuş falan gerçekten etkiliyor, yumuşatıyor. Ben kendi motosikletimde de bunu yaşadım. Dominar'da da. Hani size de tavsiyem şudur. ABS'siz bir model alacaksanız kesinlikle bu lastikleri değiştirin arkadaşlar. ABS'li model alırsanız da MRF ile mi ne geliyor zaten? Naylon lastikle geliyor. Çoğu motor bu lastiklerle geliyor. Hindistan grubu. Hemen değiştirmenizi tavsiye ederim. 17 jant mıydı bunlar bu arada? 17 inç değil mi? 18 mi 17 mi lan?
17 inç.
Emin misin?
Eminim.
Bana 18 geldi.
Yok, büyük lastiği taktım ya.
Allah Allah. Oğlum nasıl 18 lan? Ben yanlış mı hatırlıyorum? 17'ymiş lan. Allah Allah. Güzel bak, 17 inç jant koymalar da güzel olmuş. Lastiği de kolay bulursun 17 inçte. Genelde bu sınıfta 18 jant kullanırlar. Bu YBR 125'lerde falan 18 inç jant kullanırlar. Bu da güzel bir fark olmuş. Frenleri fena değil. Ortalama bir fren var. Ananı avradım. Kaliper markası yazmıyor değil mi? Frenlerle ilgili ortalama bir tutuş var. Önde biraz bana şey, arka sağlam tutuyor. Ön biraz yumuşak geldi ama daha 1250 kilometrede belki biraz daha zaman geçecek tutabilir. Çünkü benim Dominar'da da aynı muhabbet oldu. 2000-3000 kilometre sonra böyle frenleri iyice tutmaya başlamıştı. Önde şuna da değinelim. Markası yazmıyor ama çift pistonlu bir kaliper kullanmışlar. Belki zamanla kaliper alıştıktan sonra o üzerindeki mum iyice eridikten sonra balatadaki, fren balatasındaki daha iyi tutar diyoruz. Ortalama 2,5 litre bir yakıt tüketiminden bahsediyor web sitesinde. Cuma yakıtını hiç denedin mi sen? Hiç hesapladın mı? Gitmedi. Denemedin yani. <laughs> Ama az yakıyordur tahminince. Yani web sitesinde 2,5 litreden bahsediyorlar. Birazdan bu göstergeyi de ekleyeceğiz. Göstergeye deneyeceğiz. Zaten göstergede yakıt tüketimi de bence veriyordu. Ben öyle hatırlıyorum göstergesinde. Yakıt tüketimini göstergede birçok şey veriyor. Ama ondan önce start stop olduğuna da bir değinelim. Start stop var motosiklette. Işıkları geldiğinde falan duruyor. Sen kullanmıyorsun değil mi start stop'u, kullanıyor musun? Bir şey daha söyleyeyim. Bu motosiklette marş motoru yok. Yani AC/DC jeneratör diyorlar. Marş motorsuz bir çalışma sistemi var. Yani start stop'u kullanabilirsin. Problem olmaz.
Çünkü start stop genelde marş motorunun düşmanı oluyor arkadaşlar. Marş motorunu zamanla yiyor. Bunda marş motoru olmadığı için bir problem olmaz. Yani bunda start stop'u aktif kullanabilirsiniz. Size kalmış tercih meselesi. Ama 125 cc'de start stop'un olması bile hani insanı mutlu ediyor açıkçası. TVS bizi şaşırtıyor. Yeni modellerde şimdi biraz spoiler vermiş gibi olacak ama RTR 200'de falan çekiş kontrol, traction kontrol falan eklemişler. Türkiye'de yakın zamanda bekliyoruz tvs distribütörü. İnşallah bunu yakın zamanda gelir. Şimdi gelelim en son kısım gösterge arkadaşlar. Gösterge gayet dolu. Benim çok hoşuma gitmişti gösterge. Şimdi öncelikle göstergede arkadaşlar saati görebiliyorsunuz, hızı görebiliyorsunuz, vites görebiliyorsunuz. Yeni başlayan arkadaşının vazgeçilmez olan vites göstergesi de mevcut. Vites göstergesinden sonra trip A, trip B var. Ortalama yakıt tüketimini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve içindeki yakıtla ne kadar gidebildiğiniz, hani şu an içerisinde örnek veriyorum 10 litre yakıt varsa işte range şeklinde içindeki yakıtla kaç kilometre gideceğini görebiliyorsunuz. Onun haricinde vites yükselt, vites düşür işaretleri çıkıyor. Kaskını tak uyarısı çıkıyor. İşte akü ikaz ışığı, motor arıza ikaz ışığı, trip ana gösterge ve Eco mod mu Power mod mu? Yani start stop açık mı kapalı mı? Yani Eco'da start stop açık oluyor. Power aldığınızda ise start stop kapanıyor arkadaşlar. Bunları ana ekranda görebiliyorsunuz. Unuttuğumuz bir şey var mı Cuma değinmeyi unuttuğumuz göstergeyle ilgili? Yok. Tüketimlerden değiniyor. Bir de top speed'i görüyor. Ortalama hızla top speed'i de buraya kaydediyor. Maksimum gördüğün hız ve ortalama süratini de bu göstergede görebiliyorsun. Yeni başlayan arkadaşlar için olabilecek her şey burada mevcut. Sadece sanırım hararet göstergesi yok. Zaten bu motosiklette hava soğutmalı hararet göstergesinin burada işi yok. Evet. tvs Raider 125 bu kadardı. Şimdi benim size tavsiyem nedir? 125 cc'de bana göre, bana soracak olursanız benim ilk tavsiye edeceğim model bu modeller arkadaşlar. Neden? Birincisi tvs biraz sağlam motorlar üretiyor. İkincisi tasarımı çok güzel. Yeni başlayan adama hitap ediyor. Güzel tatlı bir tasarım var. Üçüncüsü çok basit ve pratik. Yani kullanımı çok kolay, gerek sele yüksekliği olsun gerek ağırlığı olsun. Yeni başlayacak arkadaşları, tecrübesiz olan arkadaşları kesinlikle zorlamayacaktır. Dördüncüye mi geçtik? Evet. <laughs> Dördüncüsü de gösterge. Her şey var. Yani vites göstergesi vesaire falan var. Bir de ABS olsaymış mükemmel bir başlangıç motosikleti olurmuş. Belki yeni modellere falan eklerler artık. Bilmiyorum ABS durumu ne olur ne biter. Ama şu an için şurada bakın unuttuğumuz bir şey daha var. Burada USB şarj da var deponun üzerinde. Cihazınızı burada şarj edebilirsiniz USB'den. Yani bu özelliklerin hepsi bana göre tamamıyla güzel, mükemmel bir başlangıç paketi halinde size sunulmuş. Fiyatı da uygun. Zaten tvs peşin fiyatına taksit falan satış şeyleri yapıyor. O yüzden yeni başlayacak arkadaşlara bir avantaj daha, alırken kredi kartından peşin fiyatına taksit alabilirler. Şu an liste satış fiyatı sitesinde 90 bin lira ama bu fiyatlar biliyorsunuz değişebiliyor. Pazarlık, çarçurt vesaire artık orası Sizin bileceğiniz iş. Oraya biz karışmıyoruz. Evet, tvs Raider 125 bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Cuma teşekkür ederim. İbrahim sana da teşekkür ederim. Arkadaşlar böyle bir seri yapacağız bu arada. Takipçilerden, eşten, dosttan, akrabadan falan böyle motorlar inceleyeceğiz. Çünkü test motoru bulamıyoruz Gaziantep'te. Ne kadar arkadaşımızın motosikleti varsa yardımcı olmak isteyenlerin motosikletlerini çekiyoruz. Buradan da onun duyurusunu yapalım. Instagram Delta Motovlog, bana ulaşın. İşte benim şu motosikletim var abi. Sana yardımcı olabilirim. Gel benim motorun incelemesini çekelim. Mondial Drift olsun, NK250 olsun, işte SR250 olsun, işte RKS'lerin motorları olsun. Ben bunlara açayım. Müsait olduğunuz zaman da buluşur, tanışır, bir şeyler içer ve motosikletin inceleme videosunu çekeriz. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Beğenip abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.